Bir gün yatağında uyanır ve pum, o gezegeninden dünyaya gelmiştir.
Sənlərin əlinə Mənə yazsın deyəcəksin belə.
Ve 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 uyanır.
Ağzında açsan deşədir.
Aa, bu ne? Eva'nın Eva, Eva Peri ile bir gününe hoş geldiniz.
Mən deyirəm ki, dərsimi hazırlayacağam.
Part iki. Aa, aa, aa. Burası neresi böyle? Hiç tanımıyorum burayı. Burası neresi? Burası Dünya adlı gezegen mi? Yoksa uzaylı mı oldum?
Məhəmmədi Pekin qaytarmısan o şeyi, Frankla Mateo'nu.
Aa,
O Frank'in Mateo'sunu qaytarmısan.
ben ama yemek yapmayı bilmiyorum. Bir dakika sihir yapmayı deneyelim. Papa the cow, araba. Yo, çalışıyor. Bir dakika kapatmayı deneyeyim. Ha peki bana gibi. Yok, kapanmadı. Sanırım Lucky Los sihirlerimi aldı. <laughs> Ya neyse.
Hələ bir də ki, sən.
Gideyim yüzümü yıkayayım. Oo, bu ne böyle? Bize böyle diş fırçası yoktu. Bizde ne?
Ə, ya da sən bir dəfə serverə gir, sən mən petlərini götür, mən gedim Franco Mateo'nu ya da o şeyi çalım.
Neyse. Bu ne de bu? Saçları. Bir dakika saçımı düzelteyim.
Neyse, sən həndəki şeyə qoyacaq. Kriz noktası. Neyse ki olsaydı buradakı toplama bölgəsi olardı. Onda. O yaşıl şokoladacıları çaldı.
Çok sağ ol.
O yaşıl şeylər o olardı ki, bilərdim burada şey gözəl şeydir.
Ya neyse. Bunu da koyayım.
Deyirsən yox.
Aa, bunu da koyayım. Yok bunu.
Son beş dəqiqə burada ki, sonra mən nə bilim, gözü qayıdır.
Bir de çarparken bir tez ol.
Ay ya. Çantamı da takayım. Hmm, hazırım.
Nazar qabağınızı değil, burada gir çıxarsan.
Ay.
Bir dakika ne telefonda? Sen neye baxırsan o telefonda?
Aa, araba çarpacak.
Sen niyə səsə xeyirli bir şeyə baxmırsan?
Neyse ki bir şey olmadı bana.
Işığı da artırırsan, səsi də. Anladım da.
Hmm.
Yəni ki, hər şeyi azaldırsan, kulaklığı taxırsan, təqaüdünü
Ay ay ay. Ay kız. Önüne baksana. Başım değdi.
Tamam.
Ay ağrıyor.
<clears throat>
Sen ne yapıyorsun burada? Bu ne böyle takmışsın ha? Bana ne oluyor?
Burada
Bunu bu niye gülüyor? Niye sen karasın?
Bu da yine de benim gayrıyım.
Bana ne oluyor lan? Kendime gelmedim. Bunda geldim. Bu ne?
Telefon haritası yok içine yazmıyor bilebilirsin. Deyirəm, telefon haritası yok, yok içine.
Hı.
Bom bom bim.
Bir yerleri gezeyim işte. Market. Markete bakayım.
Bu kapibara niye bize böyle bakıyor? Ay, yerinde dur.
Yine yine
Neyse burada birazcık şarkı diyelim. Yerinde, yerinde dur. O seni bulur ya. Bizi olur, ellerin olur ya. Caddede tur. Ben ne söylüyorum lan? Ben periydim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, bu niye böyle? Ay, ben ne çekiyorum? Niyo hay hay hay. Niyo hay hay hay. Ay neyse. Yemek alayım buradan. Neyse. Hanımefendi parasını ödemediniz. Siz ödeyin. Hı. Neyse. Oo, buralarda neler var mı? Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarım gel. Oo, bu ne be? Aa, tabii ki yardım ederim. Taraz kaçu. Evime mi? Kanka benim evim. Ay ben iyi davranmalıyım. Neyse hadi. Hı hı. Geldim. Ben Eva'yım işte. Nereye kaçtın oğlum?
Neyse. Neyse. Bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Herkese abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.